Var. Hepsini onlara bağışlıyor.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım vefatının yüzüncü yıl dönümünde adını taşıyan camide gerçekleşen Mevlid-i Şerif programı ile dualarla anıldı. Zübeyde Hanım'ın vefatının yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla on beş Ocak Pazar günü Mevlid-i Şerif okutuldu. Akşam ile yatsı namazı arasında gerçekleşen Mevlid-i Şerif programına İYİ Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Başkan Yardımcıları, daire müdürleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Şimdi burası çok hisseli bir okul alanıydı. Ön tarafı hala çok.
Başkan Özcan, Mevlid öncesinde konuşma yaptı.
Camimizin adı biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk'ün, kurucu liderimizin annesinin, yani Selanik deyimiyle Sofuzade Zübeyde Hanım'ın adını taşıyor. Bugün de onun ölümünün yüzüncü yıl dönümü. Ee, rahmetli elindeki tüm parayı Darüşşafaka'ya bağışlıyor. Tek şart olarak da diyor ki benim ölüm yıl dönümümde diyor, benim için diyor bir hatmi şerif indirin. Biz de bugün bazı eksikler olmasına rağmen sizleri buraya davet ettik. Ee, bir hafta içerisinde de o eksikler gidecek inşallah. Ee, bu camimize yakışır bir şekilde, bu farklı camimize yakışır bir şekilde e, eksikleri giderilmiş halde tamamen ibadete açacağız. Ondan sonraki süreçte de Diyanet İşleri Başkanlığımıza camimizi devredeceğiz. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Başkan Özcan'ın konuşmasının ardından camide ilk olarak Zübeyde Hanım'ın ruhuna ithafen Mevlid-i Şerif okundu. Daha sonra ilk yatsı namazı eda edildi. Türkiye'nin belediye bütçesiyle yaptırılan ilk camii olan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın ismini taşıyan Zübeyde Hanım Camii yirmi Ocak günü Cuma namazıyla birlikte ibadete açılacak.